Merhaba, iyi akşamlar. 24 Ağustos 2025. Bugün Buca Kırklar Köyü'nün festivalinin son günüydü. Katıldım. Değerli şair, yazar arkadaşlarıma, değerli muhtarımıza, değerli yörük derneklerine, değerli misafirlerimize, İzmir dışından gelen değerli başkanlarımıza, hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim. Festival alanını, festivalin fikrini, varlığını geldiler, şereflendirdiler. Ellerine, ayaklarına sağlık. Sağ olsunlar, var olsunlar. Onlarla görüştüm. Güzel dostlarım, güzel arkadaşlarım, güzel başkanlarım. Çok memnun oldum. Bir mezarlık var Kırklar Köyü'nde. Kesikbaş mezarlıklarını gördüm. Kelleli mezar taşlarını gördüm. Aynı Simavna Kadısıoğlu Şeyh Bedrettin, Börklüceli Börklü Mustafa, Torlak Kemal, aynen Alevi Bektaşi Hareketi, Kalenderi Hareketi, Sakızlı Papazların Hristiyan Hareketi, İzmirli ve Manisalı Yahudilerin, Musevilerin ortak hareketi. Kesikbaş mezarlıkları, çünkü mezar taşlarının başları kesik. Onlarla ilgili çalışma yapacağım. Dağın karnında da Kırklar Mezarlığı var. Bir Alevi Bektaşi geleneği, şaman geleneği olarak onu da araştıracağım. Benim için verimli geçti. Değerli köylülerle, değerli muhtarlarla, değerli meclis üyeleriyle beraber güzel bir gün paylaştım. Değerli arkadaşlarıma, yazarlara, şairlere, kitap üretmiş, eser üretmiş güzel insanlara ayrı ayrı teşekkür ederim. Esnaf arkadaşlarıma da teşekkür ederim. Saygılar, sevgiler, hürmetler. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. İyi akşamlar.